Galatasaray'da hareketli saatler yaşanmaya devam ediyor. Teknik adam olarak Domenech Torrent'i göreve getirdikten sonra Sarı Kırmızı Kulüp futbolla alakalı, futbol şubesiyle alakalı önemli bir atamaya daha imza attı. Mario Branco Galatasaray'da sportif direktörlük görevine getirildi. İstanbul'a gelen ve üç gündür İstanbul'da olan Portekizli futbol adamı dün Beşiktaş karşılaşmasını Vodafone Park'ta takip etmişti ve bugün de İstanbul'da Karagümrük Rizespor maçını Olimpiyat Stadı'nda izledi. Aynı zamanda Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Işıtan Gün'ün e, geçmişte attığı tweetler, sosyal medya paylaşımları Sarı Kırmızı camiada çok büyük tepki gördü. Aynı zamanda Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas da bu paylaşımları nedeniyle e, perde arkasında Işıtan Gün'den istifasını istedi. Ancak bize gelen bilgiler Sarı Kırmızı yönetici e, Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas'a istifa etmeyeceğini belirtti. Bu noktada bir fikir ayrılığı söz konusu. Başkan Elmas ortaya çıkan tweetler nedeniyle Işıtan Gün'ün istifasını istiyor ve önümüzdeki süreç bakalım nelere sahne olacak. Ama bir gerçek var. Şunu sormak lazım. Sayın Işıtan Gün eğer bir Galatasaray Kulübü'nün profesyonel çalışanı olsaydı, bu sosyal medya paylaşımları ortaya çıksaydı hepimiz biliyoruz ki bir saat içinde görevine son verilirdi. Ve Başkan Elmas da şu anda Işıtan Gün'ün istifasını istiyor. Bakalım Sarı Kırmızı yönetici nasıl bir tavırda bulunacak ama e, dilediği özür, sosyal medya paylaşımı e, açıkçası Galatasaray camiasında kabul görmüş değil. Bunun altını çizelim. Aynı zamanda Galatasaray tabii ki yarın çok kritik bir doksan dakikaya çıkacak ve Domenech Torrent Hatayspor e, maçının kafilesine Arda Turan, Babel ve Luyindama'yı almadı. Arda'yı fizik olarak yetersiz gördüğü için maç kadrosuna dahil etmedi İspanyol teknik adam. Galatasaray Domenech Torrent yönetimindeki ilk karşılaşmasında dört üç üç e, oyun dizilişiyle sahada olacak ve e, beklediğimiz on birde hemen aktaralım. Kalede İsmail, defans dörtlüsü Yedlin, Marka, Alpaslan, Van Aanholt, orta sahada Berkan Taylan, Cicaldau üçlüsü ve hücumda da e, üçlü forvet hattında da Kerem, Halil Dervişoğlu ve Emre Kılınç'ın ilk on birde sahaya çıkmasını bekliyoruz.